Benim yani bizim için maddi zarar çok önemli değil de yani bizi aslında çok üzen, gerçekten bizi kahrettiren manevi değerdir. Şimdi biz böyle bu Doğu Anadolu bölgesinin bir ücra köşesinde çalışıyoruz. 400 arkadaşla birlikte beraber çalışıyoruz. Bu 400 tane arkadaş, gördüğün arkadaşlar hepsi sahada. Hepsi bu bölgenin, bu köylerin çocuklarıdır. Hepimiz beraber çalışıyoruz. Hizmet ediyoruz. Dün akşam bizim bir hayır işimiz vardı. Benim yeğenimin düğünü vardı Edremit'te, bahçede. Biz düğündeydik saat 9 sıralarında. Bekçi, bizim burada bir bekçimiz var. Bekçi arkadaş beni aradı. Dedi vallahi şantiye 3 tane şey gelmiş. 3 tane maskeli kişi gelmiş. Plakasız bir kırmızı bir pick-up'le şantiyeyi yakmak istiyorlar. Yakıyorlar şantiyeyi. Acele yetiş. Biz oradan çıkıp gelene kadar bu 6-7 tane arabamızı, 2 tane pick-up'ı ateşe vermiş, çekip gitmişler. Nedir, kimdir, kimlerdir biz bunu bir türlü bilemiyoruz. Bize herhangi öyle bir ciddi bir şey, biz uyarı da gelmedi. Bize bir şey de olmadı. Böyle bir sorunla karşı karşıya kaldık. Nedir biz de bilemiyoruz yani. Biz de konuyu araştırıyoruz. Burada bizim atölyemiz olduğu için atölyenin içerisinde yangın söndürme tüplerimiz varmış. Hemen bütün araçları söndürmüşler. Bir 40-50 milyonluk bir yakın bir zararımız söz konusu.
Siz yetişebildiniz mi başkanım?
Yetiştik evet. Araçlara yetiştik. 6-7 tane aracımızın böyle ön kısmını önemli olan bölümleri yakmış. Onların daha yapılacak bir durumda değil. Böyle 40-50 milyona yakın bir zarar söz konusu. Aslında bizim moralimizi bozan, bizi gerçekten kahrettiren bu gençlerin, bu bizde çalışan bu gariban insanların böyle moralleri bozulması, böyle tedirgin içerisine girmeleri, böyle korku içerisinde yaşamalarıdır. Yoksa başka şey değil canım benim.
Aslan. Ben yine gelsin.